Bunlar, bunlar kaç aylık?
Şu üç buçuk, şu dört.
Üç buçuk, dört.
Şu beş. Şu beş buçuk. Şu yedi. Şu da yedi.
O alt, yedi mi diyorsun?
Altı. O altı şu yanındaki yedi.
Altı o. Bu altı.
Bu mu yedi aylık?
Bu altı aylık. Bu yedi aylık.
Olması lazım. Kulak pesi var. Sabit Pazar sabit diyor.
Neyse ne, bu yedi aylıktan fazla olur. İsteği bakayım kaç lira bunlar?
Ben sana dibini söyleyeyim mi lan?
Hiç bana dibini mibini söyleme. Adam gibi para iste, adam gibi pazarlığımızı yapalım.
Bak ben sana şimdi dibini söyleyeceğim bunu. Bana göre yapacağım.
Yok.
Ne yapacağız?
Para isteyeceksin.
Abi ben bunu bir altı bin lira para ister. Sen böyle bir fiyat ver.
Hayır canım. Sen adam gibi para isteyeceksin şey Erdem.
Adam gibi fiyat bakalım layığına.
Adam gibi iste. İste.
Sen malları...
Düzgün para iste. Öyle uçası para isteme. Parmağı da ufak.
<laughs> Parmağım yok zaten, yok. <laughs> Parmağım yok, yapma iyice.
İste.
beş lira.
He?
beş yüz. Üst üste.
Kaça da geliyor la?
Bakıcı abi.
Bir bakalım sen de şu hayvanı bir şöyle bir şey yap. Çöz, bir döndür.
iki, dört, altı.
iki, dört, altı. Lan neyle para istiyor Berkay? Düzgün para istiyor oğlum.
Kaça geliyor be?
seksen üçer mi ya? Ne lan bu?
Ya ne yapacağım başka?
Biz kaç satacağız bunları?
Sen bunları buzağı görebildin mi hiç? Bunları bulabiliyor musun sen?
Hangisini? Ha, bulabiliyor musun? O ne?
<laughs> Tamam. Abi mal üstü satılmıyor mu?
Bu ne?
O da mal üstü satılmıyor ya, doğru değil mi?
Düzgün para iste Erdem be.
La ben sana diyorum işte, sen, sen, sen de söyle fiyat tut.
La sen şunu vuruyor.
Sen de tut diyorsun, söyle. Sen söyle.
İste.
Ben istedim beş yüz dedim ben.
İyi bunlar o zaman böyle güzel az akşama kadar uğraşalım. İyi bunları yetmişer kayda alayım ben.
Vur. Ne? Abi bırakamam işte.
yetmişer kayda.
Vallahi bırak. Ben yetmişe ben alamadım ki hayvanlara.
Berkay. Şey.
yetmişe ben alamadım. Hayrettin abi.
Erdem.
Efendim.
Bak bu sesi çok çıkıyor. Benim bunu uğraştırma.
Ben pazarlıkta seni yenerim. <laughs> Vallahi yenerim sesimden.
Tut.
Ha işte bakayım da.
İşte
Ben istedim.
yetmişer, yetmişer, yetmişer milyon lira
layığına fiyat ise Berkay.
Yo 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 olmaz o iş.
alayım bunları ben. He?
Vallahi olmaz o iş.
Onu bağla, o benim dediğimi çek.
Berkay be. Vallahi vallahi dışı uzun uzun pazarlık yapmasını sevmiyorum ben. İp kopabilirler Erdem.
O biraz şey olmuş. Kopsun önemli değil. O bir yetmez, bunlar alışkın o. Hayrettin abi çok dip, çok dipten vuruyor suyu.
Şunu bir yürüt bakayım. De, oğlum dipten vurmayın, para kazanmayın. Nerede yapacağız bu işi?
Ay ben para kazan, ben zararımı almayınca ne olacak bu iş?
Oğlum biz kendimiz para kazanmayı vallahi şeyinden geliyoruz bak.
Ya öldü işte.
Müşteriye hesaplı mal vermeyince olmaya gülüm olmaya.
Abicim.
Anladın? Adamlar şimdi büyütüp besliyorlar değil. Sen şunu çek bakayım şöyle. Malları böyle buraya basuk yere bağlamışız.
Gel.
Çek.
Az mı zam buna bak bakalım. Allah rızası için bak ya.
La böyle kalite nerede bulacaksın sen?
Her yerde.
La ben gece ikiye bire kadar ben buzağı topluyorum ya. Ne bileyim acaba yok mu ba? <laughs> Allah Allah.
Para peşin kardeşim.
<laughs> Para için kardeşim. Bak gıcır gıcır diye sen şeyler. Ta.
Hadi bakalım yetmişer milyarlara.
Yok abi yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bırak bu işi. Hiçbir şey vermem. Bak ben ne ettim? seksen üç bin lira geleydim tanesi. Ben ne ettim?
Neydi? seksen üç milyar dedi.
Beş, tamam.
Başka bir şey etmedi.
Sen bir şey vereceksin. Bana değişi yetmiş.
yetmişer milyarlara var dedin ya Berkay.
Yok abi çok değişi çok. Sen ne bilirsin beni öldü.
Çok diyorsun tamam işte çok diyorsun.
Sen beni öldü değil öldü değil.
Çok diyorsun.
Öldü değil olmazmış.
Hadi.
Sen hayır çıkacak.
İste. Bak sesi benden fazla çıkmasın. İste. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Ben diyorsun sen be.
on lira takip almıyor senden.
Neyle onlara da?
on lira. beş yüz on daha.
beş yüz doksan. beş yüz doksan.
beş yüz doksan.
Hayırlı olsun olur mu sen?
Mal başı bin beşer yüz lira.
Alsın arabayı ileri.
Hasta hocam.
Hocam.
Hocam hasta lira.
Arabayı ileri ver.
doksan dedim abi.
Malları öyle mi öyle değil. Bakayım ben şöyle şuradan bir hesap çıkartayım. Çarpı iki, dört, altı. Malları dört yüz otuz bin lira adam.
Abo, Hayrettin abi sen ne yaptın ya?
Ne yaptım?
Abi sen ne yaptın? Sen hep bitti ama ben yok.
E ne yaptım? La bir tane satacağız ya.
Tamam yoldan sat ben yükleyiverirsem malları bedava veriyor o zaman.
Yok canım bedavaya gerek yok.
Vallahi bedava veriyor abi olmaz öyle şey. Ben ne ettim?
Ben gideyim bakayım.
Bana yakın gelsin sen.
Sen bana yakın gelsin bir yok.
Ben de ben sen.
Senin istediğin rakamlar nerede?
Nerede benim sütüm?
He? Bu mal bir satamayacak mı oğlum?
Kaç tane kaç tane mal var burada?
Alt tane var.
Abi ben gece saat ikilere kadar boşuna mı çalıştım?
Ya biz ne yapıyoruz?
Bize ekmek kim vereceğiz bu yoldan?
La biz milleti ta fırına kadar hayvan ekiyoruz ya.
Abi ben ekmiyorum bak araba orada ya.
La milleti ya fırında üç dört gün kalıyor, sedavi yapıp varıyoruz ya.
Abi o kadar yapacak sen bir gönder işte ben altı mal vermiyorsun ki. Sen ben elden mal veriyorsun. Elden mal kimden alıyorsun?
De.
Bak ben sana dedim dört yüz doksan dedim. <laughs> Sen de öyle şey.
Çok, çok terliyor oğlum. <laughs> Çok terleme.
Ay bir terleme terleme sokuyorsun beni.
Erdem bir şey de şunu be.
Damıcım bırak. Vallahi dört yüz seksen beş lira hayırlı olsun.
Ne oldu gene?
<laughs> Ne oldu gene de yalay?
Gene ne oldu?
Nerede yalan o?
Böyle altı. seksen bin. Oğlum siz nereye nereye iniyorsunuz? La davar pazarlığı mı yapıyoruz burada?
Ne içeceğiz gidiyor?
yüz lira, yüz lira, iki yüz lira, iki yüz lira ne bu lan?
Ne yiyeceğim ben?
He?
Kaç kaç yiyeceğim? on bin on bin mi yiyeceğim?
dört yüz elli ağzından çıkar bu kaydı.
Ama o sen ne yapıyorsun?
Erdem şu dört yüz elli ağzından bir çıkar oğlum. Valla bundan bir ota satacak.
dört elli altıdan çıkarım da ya.
Çıkar da bazıdan.
Haydi yavrum. Abi çok, vallahi çok aşağı iniyorsun.
Gel hadi dört yüz elli ağzından çıkar.
Yok o çıkarman. Ne dedim?
Erdem. Bak vallahi delireceğim artık.
Erdem düşüyor.
dört yüz elli ağzından çıkar.
Erdem düşüyor. Çıkarmam. dört yüz yetmiş beş ama hadi.
La oğlum bak boş boş konuşuyorsun.
dört yüz yetmiş beş diyorum sana.
La yok canım manyak mısın sen?
Neyle yok ya?
La sen bırak bak bacak pazarlığı söyle. dört yüz yetmiş beş nereye geliyor ya?
Bunu mu?
Çok mu?
yetmiş dokuz lira. E çok tabii.
La yetmiş dokuz lira çok.
Kaçı satacağım ben bunları?
Allah rızası şu buzağı çok mu lan? Şu buzağı Allah rızası şu buzağı yetmiş dokuz lira çok mu ya?
Bunlar ne?
La abi mal malı satmayın mı?
Bunlar ne gülüm? Bunlar ne gülüm?
Mal malı satmayayım gülüm.
Aa,
Satmayın. Bu malı bu malı satmayayım. Gözünü sen bana söyle.
öyle olmuyor, senin dediği gibi olmuyor. Bu buzağı iyiymiş lan.
Ya ne oldu? İyi değil dedi. Bize ikinci dedi ya.
Ben de iyi iyi. Kötüye kötü.
Sen değilsen be.
Sen iyi değilsin. Hadi.
Ben iyiyim abi. Görmüyorsun sen benimki.
Ağzından dört yüz elliyi çıkar.
Çıkarman.
Erdem.
Ben
Çıkarman.
Ben uğraşacağım burada.
dört yüz yetmiş beş hayırlı şey.
Neye?
Bunu da.
Senin dediğin falan <laughs> aşağı geldi oğlum zaten.
dört yüz yetmiş beş dedim zaten. altmış beş demedim, yetmiş beş dedim.
E tamam işte. yetmiş dokuz liraya geliyor ya.
yetmiş dokuz liraya geliyor ya.
Benim dediğimden kaça geliyor lan mal? Sen dört yüz elli ağzından çıkar, ben bir şey konuşacağım.
Ben bir dakika dur. Ben konuşacağım şimdi. Ben de çıkarayım bir telefonu. Benim telefonum yok mu?
Çıkar.
dört yüz elli bölü ne yapıyorsun sen? yetmiş beş liraya ver.
Ağzından çıkar.
yetmiş beş liraya mı vereceğim?
Tamam hemen aşağı verecek.
Ta, ta, tabii ya. Tabii.
Şu ağzından çıkar.
Sen ne alacaksın benden yetmiş beş liraya?
Bunları alacağım.
Bir, bir tabi yetmiş ben dört yüz elli diyeceğim, sen bana daha aşağı pazarlık yapacaksın.
Ha bismillahirrahmanirrahim.
Yok.
Erdem be.
Yok abi sen ne yaptın? Sen beni hep öldürdün.
Abiciğim.
Neyle öldürdüm?
yetmiş beş lira zaten ben buz alır, ben de kime vereceğim?
Adamı üzme, bir şey yapma.
Allah Allah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. dört yüz elli ağzından bir çıkar şu dört yüz elliyi lan.
Abi bak dört yüz elli demem. Demem.
Ağzından bir çıkar.
Hayrettin şöyle gelin ya, çok uzaklaşıyorsunuz. Ha?
Allah rızası şunu az bıçak, az, az buzağı, Allah rızası için.
Hadi Erdem konuş şunu be.
Bırak iki buzağı, iki buzağı bunları yanında satasın ya.
Oğlum bunlar, bunları şeyini harca ya.
Sen alt tane mal mı topluyorsun ya?
Bunları kilosunu aşağı düşür ya.
Ya sen malları aşağı, nereye düşürecek aşağı?
Aşağı düşür ya.
Ya ben sana aynı ayarda gene bulacağım bir tane daha. Üç, üç tane daha, beş tane daha. Ne fark ediyor?
Böyle böyle bulma. Şöyle bulma. Böyle bul.
Nereye bulma?
Tamam böyle bul gel.
Tamam böyle dördünü bulacağım işte.
Böyle değil ya.
Ee, böyle.
Şöyle orta buzağı bul. Şöyle bul. Tabii.
Abi şimdi adam neydi ya? Ben gidiyorum Bafura. Adam diyor bu diyor. Bu da ya. İki buzağı diyor. Ben de bir tane sayılmayacağım. Ne yapacağım? Ben buzağı almayayım mı?
Aa.
Ee, ne alıyorum işte, aldım.
Adam ikisini iki yüz beş milyar istiyor.
Ne yapacağız?
Gel iki yüz beş iste ya.
iki yüz, iki yüz beş lira istiyor.
iki yüz beş lirası ikisine.
Lan millet çıldı dişi be. Öyle bir iş mi varmış ya?
Abi öyle bir iş yok. Ben sana söylüyorum.
Ha öyle bir iş mi varmış ya?
Ben sana bak ben sana ben sen benim sevdiğim adam abimsin, doğru mu?
Ya tabii gülüm, ben size değer veririm.
Bak. Ha, sen benim sevdiğim abimsin. Ben sana hiçbir zaman bir yanlış yaptım yapmadım. Ben sana bir şey söylemedim.
Ben size değer veririm.
Ama sen çok dibe, şimdi dibe vuruyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi dibe vurmuyorum bak.
La abi o çok, çok dibe vuruyorsun ya.
Vallahi dibe vurmuyorum malıyız ya. Allah Allah. Oğlum ben sizin malıyız değerini harcarım. Vallahi öyle kötülük şey var gelmez aklıma.
Ya ben biliyorsun. Sen ben asla yapacaksın. Dört sene bırak. O işi bırakacak.
dört yüz elli çıkar ağzından.
Hayır. Bak son son.
Berkay şu dört yüz elli ağzından çıkar.
Hayır. Sana son. Bak sana son.
He.
Sana son.
He.
dört yüz altmış beş lira buradan artı ne yaparsa bilmiyorum. Vallahi burada la.
Neydi lan? Bu neydi Erdem? Gözünü seveyim ya.
Abi on iniyor. beş yüz dedim.
<laughs> Onu diyor.
beş yüz seksen dedim.
Oğlum istersem yüz yüz malı bir hakkı o hakkına gel ki iş olsun.
Böyle çok istemeyenler çok para vermeyen mala.
Tamam vallahi üst üste yetmiş yedi lira.
Ya daha ne aynı nereye geliyor?
Ne abi daha ne isteyecek bunları sen?
dört yüz altmış beşe geliyor ya.
Tamam bir üst yetmiş yedi lira malları.
Çarpı altı. dört yüz altmış ikiye geliyor.
Tamam.
Ondan sonra
Tut.
Ha.
şu burada iyiymiş lan.
Hayırlı olsun de.
Kaça?
Aynı paraya. Dediği paraya.
Ne sen ağzından şu dört yüz elliyi çıkarsa Berkay.
Abi çıkarmam sen. Ne yapıyorsun? Benim hep zarar yazıyor. Ben bu ben bu arabayı şey, yaşıyor muyum sabah akşam? <laughs> Sen bana değilse ya. Ben bu arabayı arsa bak git lastiklere bakalım. Ben lastik alamadım arabayı arsa ya. Hayvan alacağım diye. Ya bu iş ya.
Ben lastik alırım size hadi.
La bırak abi yok. Bak dört yüz altmış iki lira.
Hadi. Yok yok.
Hayrını gör diyorsan.
<laughs> İki lirayı iki lirayı başlarını altmış ikiye başlarını.
O zaman dört yüz altmış lira.
Malları bir para vereceğim bak. Beni ne mi? Malları dört yüz elli dedi.
Tamam. Ee.
Malları bak tamam.
Ee.
Malları dört yüz elli dedi. Malları dört yüz kırk lira yavrum. Hayırlı olsun bakayım.
Sen ne yaptın?
Ne yaptın?
Sen ne yaptın? Bırak bu işi.
Sen ne diyorsun? yetmiş yedi lira mallar üst üste.
Ne de ya? Ne dedi bu?
Yani
dört yüz kırk lira bölü altı ya.
dört yüz kırk.
La vallahi afura çekerim gene ben. Manyak manyak olma la. Hayrettin abi.
Da dört yüz kırk.
Berkay yetmiş yedi lira üst üste.
Olmaz.
Ağzından bak, beni dinle beni.
O iş mi olmaz?
Beni dinle bak. Bu mal bir tata satılacak gülüm.
Olmaz. Abicim satılsın.
Bir tata satılacak.
Ben şimdi bir dakika diyeceğim. Sen şimdi malları böyle al.
Tamam.
Ben, ben, ben o zaman senin dediği gibi ben malları pahalı almışım. Doğru mu?
Pahalı bir şey.
Tamam o zaman sen bana diyecek ki ben sizi, sizi, sizi gibi gençleri seviyorum diyecek.
Tamam.
Tamam mı? Malları izleyecek.
Ha.
Benim dediğim para yetmiş yedi lira diyecek.
yetmiş yedi lira.
Evet.
Buzağları araba yüklüyorum. Garafırara afura kadar kendim indireceğim.
Allah Allah.
Ertini Mert'ini çağırma. O deliğini uğraştırma beni. Buzağları salacağım.
He?
Buraya gel şey araba gidiyor.
Hadi.
Ben sana bir şey dedim. Bak bu malları harca.
Ben sen. Ben malları harcıyorum oğlum seni.
Abi dört yüz kırk liraya harcıyorsun diyorsun malları diyorsun ya.
Bak Türkiye'de para sıkıntısı varken parayı da peşin vereceğiz.
<laughs> Zaten onu biliyoruz. <laughs> Peşin.
Geri.
Ben, ben, ben vadeli almadım ki malı sana vadeli versem mesela.
Allah Allah.
Vadeli alsam kurban vadeli ben sana vereyim malları.
Sayın Hayrettin Kara yetmiş yedi lira mallar hayırlı olsun.
Çok para Erdem ya. Vallahi çok para ya.
Yemin etme.
Oğlum kaçı satacağız ya?
Aa şu buzağı iyiymiş dedi. Ne oluyor o zaman?
Ne oluyor o zaman Erdem? Bu kaça geliyor? Al senin dediği paradan Erdem. Gel.
Aman abi.
Gel.
<laughs> Dur sen malay.
Al yetmiş yedi çarpı altı. dört yüz altmış iki eksi. Gel yavrum. Gel.
Efendim abi.
Çıkart bunları. Al yüz yirmi beş çıkart.
Aha.
üç yüz otuz yedi bölü dört.
Aha.
Ne oldu? seksen dört lira geliyor ya.
Nasıl abi?
Hangisi?
Bunlar.
seksen dört lira. Gene benim zararım oluyor.
Abi malları bir sefer de şimdi o zaman kaptıracağız.
Düşün. Bunları yüz yirmi beş. yüz yirmi beş çıktı. Bunlar gene seksen dört lira geliyor. Her şey Berkay. Siz hesabı biz yanlış yapıyorsunuz gülüm.
Oğlum biz nasıl yarışacağız? Ben aldığım malı ben sana söylüyorum.
Hesabı biz yanlış yapıyorsunuz. Ben bana göre yanlış yapıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. dört yüz kırk lira malları.
<laughs> Yok abi yok. Ne yaptın sen?
Bak malları iyi bir para vereceğim. İster ver ister verme. Bak beni yine.
Abi bak. Bak. Bir tanesi daha geldi. Bir dakika. Bir dakika abi.
Eyvah.
Bir tanesi daha geldi. Buraya gel.
Öyle dur. <laughs> Öyle dur.
Öyle dur.
Eyvah.
Şimdi kocaman geldi abi. Kocaman olduysa bu iş, sen dört yüz kırkı bırak, dört beş yüz bile alamazsın malları. Kocaman buraya gel. Yeni buzağı sen de gel.
Abi bize akşam çok malları şey yapıyor bize ya.
Ne diye?
Malları çok değil bu çok az değil ya.
<laughs> Konuş, konuş, konuşmasını da unuttu. <laughs>
Sıcak vurdu kafama.
Cengiz abi nerede?
Cengiz Han burada.
Cengiz abi hoş geldin.
Konuşmasını da unuttu.
Racim hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Hocam abi hoş geldin.
Dostum hoş geldin.
Eyvallah abi.
Ee nerede kaldı bu iş?
Abi
Malları dört yüz kırk milyarlara verdim.
Tamam.
dört yüz altmış milyarlara dedi.
dört yüz altmış iki lira dedim.
Bu malları
La iki lirayı ben sana bırak malları almaya da ben sana iki milyar vereceğimden de gideyim lay.
Kocaman.
Nereye gidecek?
La ilahe illallah.
yetmiş yedi lira malları kurtaracak para.
Ne yapıyor o zaman?
dört yüz altmış iki.
Arkanı dönme gibi attım. Şöyle karşıya geç. He.
dört yüz altmış iki.
Ha.
Sen ne verdin?
dört yüz kırk.
Ne yapıyor? yirmi lira onca oynanın bu yerde ya.
Ee sen neye bıraktın?
yetmiş yedi lira.
Aynı işte onları dedi dört yüz altmış iki şey, şey dört yüz altmış iki lira.
dört yüz elli lira.
Şimdi beni dinle.
dört yüz elli lira. dört yüz elli.
Hiçbir şey demiyorum.
Ha.
Mallar burada la.
Ha.
Sana mallar yetmiş beş lira. Hepsi. Tut.
dört yüz elliye geliyor.
Nerede dört yüz elliye giriyor?
dört yüz elliye geliyor. yetmiş beş çarpı.
Sen ne diyorsun ya? Tamam adam tane desin sana.
Ben sana tane edeceğim. Tut.
Var mı lan?
<laughs> Ay, telefonu kıracağım. Haydi gör abi.
Vur vur vur. Olacak bir.
İki lira da mazot parası verecek.
Bunların kağıtları.
İki lira da mazot parası verecek.
He? Ben sana moza parası vereceğim ya. Eşeği dünya.
Eşeğe de be.
Kağıttan çıkardın bunları. Neyse ya. Boş. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun abi.
Göbeği kapat.
Önemli değil.
Selamünaleyküm.
Ben ben öyle çeksene.
Yok yok şey yap. Anladın? Şu kameranın karşısına geç bakayım, bizi görüyor mu? iki, dört, altı tane. Kaça bitti?
dört yüz elli bin.
dört yüz elli bin lira.
İki lira da mazot parası alacağım.
Aynen. Güzel, şimdi şöyle e, limuzin melezi. Simental Hereford melezine benziyor. Güzel bir simental. Şu da limuzin melezi. Şunlar da simental. Güzel buzağlar arkadaşlar. Ahırlık buzağlar. E, bu şekilde köylerden toplanan buzağların her hafta alımını yapıyoruz.
Her hafta.
elli tane, yüz tane ne kadar denk gelirse alımlarını yapıyoruz. Siz değerli müşterilerimize de bunları gönderiyoruz. Kendi nakliye araçlarımızla. Şimdi bu hayvanları ahıra getireceğiz. Ahıra getirdikten sonra aşıları yapılacak.
Aşılarını yapacağız.
Ee, belli bir süre, en az on beş gün buradan gidene kadar, müşterinin ahırında on beş gün geçene kadar bağışıklığını yüksek tutacak bazı aşılar yapıyoruz.
Stres yapmasın.
Evet. Bu aşılar biraz pahalı ama bu aşıları da biz yapıyoruz. Bu şekilde gönderiyoruz. Müşterilerimiz herhangi bir e, sorun yaşamasın diye kendi nakliye aracımızla ahıra kadar teslim ediyoruz.
Var.
Bu şekilde sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu bugünkü aldığımız ilk parti mal. Hayırlı uğurlu olsun. Kıymetlim.
Sağ ol abi.
Hayırlı olsun.
<laughs> Sağ ol.
Hayrettin hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Bunları da çekelim, ahıra getirelim.
Aynen.
Şey koyacağız.